Merhaba arkadaşlar.
Evet Hasan.
Bugün sizlerle birlikte parçacıklı bisküvi kreması deniyoruz şu şekilde.
Evet, açıyorum. Hazır mısın Elif?
Evet. Oo.
Bir karıştıralım önce. Yağ sıfan karısı.
Şöyle karıştırayım.
Çok güzel görünüyor bu arada rengi.
Aç bakalım.
Alayım. Şöyle görünüyor. Üzerine böyle parçacıklar var.
İçinde çıtırdayan bir şeyler var.
Bisküvi. Şu markanın bisküvileri var içinde. Ve kreması da çok güzel.
Çok güzel, kıvamı da çok güzel, tadı da çok güzel. Ama bana böyle şey geldi biraz.
Tadı cidden
O karamelize yanık bir tat geldi bir. Sana geldi mi?